Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar. Haziran ayının güneşi kapatan, bizi resmen kışa çeviren, yağmurlu, böyle kapkara bulutlarla dolu gününde ben de bir video çekmek istedim ki aydınlanalım, mutlu olalım. Haziran ayında yaptığım kitap alışverişlerini, bana yayın evlerinden gelen kitapları ve benim çaldığım iki kitabı sizlere göstermek istiyorum. Ama bu videoda aslında konu başlığıyla gideceğiz. Sizlere çok önemli bir şey söylemem lazım. Bir kutu dolusu kitabı çok uygun fiyatta satılmasına rağmen üstüne üstlük %30 indirimli almak ister misiniz? Sizlere bu video içerisinde %30 indirim kodu vereceğim ve bence çok memnun olacaksınız. Kitaplar çok güzel. O yüzden hemen yine konu başlığı yapalım ve ben bunları sizlerle paylaşayım. Kutu kitap uygulamasına eminim zaten hepiniz aşinasınızdır. Yetişkin seçkisine yeni başlayan bir aslında hizmet sektörü bu. O yüzden çok güzel bir şekilde giriş yaptıklarını düşünüyorum. Biraz sonra zaten detaylı olarak bahsedeceğim. Uygun fiyatlı kutuya bir de bana özel sağ olsunlar %30 indirim verdiler. Hepinizin faydalanmasını istiyorum. Buna değineceğiz. İkinci konu başlığımız benim Amazon'dan aldığım kitaplar olacak. Çünkü ben bir kitap okumaya başlayacağım. Ve onun öncesinde okumak istediğim kitaplar var. Onları göstereceğim. Bu arada ne aldığımı ben yine unutmuştum. Videoyu başlatmadan önce şöyle kapağı açtım ve tekrar baktım. Bu durumum ne olacak bilmiyorum. Üçüncü konu başlığımız aslında çok hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Ben bu videoda yeri geldiği için söylemek istiyorum. Son 3 aydır saydım. Son 3 aydır birazcık serzeniş alıyorum. Buna linç demek istemiyorum çünkü gerçekten hepinize ayrı ayrı değer veriyorum. Konu şu, ben bundan seneler önce, <laughs> seneler seneler önce çektiğim bir videoda şöyle bir cümle kullandım. Dedim ki kitap alışveriş videolarını prensip olarak sevmiyorum, bunları onaylamıyorum dedim. Bu cümleyi kullanmamdaki nedeni çok iyi anlayabileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü altında yatan nedenleri ben şu an çok iyi hala hatırlasam da bunları sizlerle paylaşmadığım için tabii ki böyle bir gelen cümle sizlerde şu an çekilen videolar eşliğinde şaşkınlık yarattı. O yüzden sizleri %100 haklı bularak <laughs> düşünceme devam ediyorum. Şöyle söyleyeyim, haklısınız. Şimdi böyle söyleyen bir insan neden çekiyor? Bunun nedeni sizlerle kurduğum etkileşim. Benim kanalı açma nedenim arkadaşlar tamamen kitap yorumuydu. Ben kanalımın kitap yorumlarıyla dolu olmasını istedim. Ve şu an aslında ekranın orada oturan sizlersiniz. Tüketici olan sizlersiniz. Baktığınızda en fazla kitap yorumuna sahip kanallardan bir tanesi benim. O yüzden çok mutluyum. Ama belli bir noktadan sonra sizlerden gelen istek arttıkça her gün Instagram'da aldığım kitapları story atıyorum. Kargoları daha açmadan içinde ne var, içinde ne var onları gösteriyorum. İşte nereden aldın, kaça aldın, nasıl indirimler. Ben sanmıştım ki sürekli bunları ben takip ederim her hafta olarak. Hani telefonda şey var ya, neyi, nerede kaç saat geçirdiğiniz. Benim belli bir noktası sosyal medyadaysa en büyük noktası alışveriş kısmında. Sürekli indirimlere bakıyorum, onları takip ediyorum, aldıklarımı işte Instagram'dan gösteriyorum. Ama belli bir noktadan sonra her gün aynı şeyleri farklı kişilere yazmak beni yormaya başladı. Sizlerden de hadi artık alışveriş videoları çek, kitap aldığın yerleri bizlere göster isteği gelince böyle bir şey yaptım.
Dediğim gibi mutfağa girince her şey değişebiliyor. Zaman değişti, ben değiştim. Çünkü sizlerle olan iletişim ve etkileşimim çok daha fazla arttı. O nedenle bu videoları çekmekten şimdi çok mutluyum. Aşırı derecede eğleniyorum ben bunları çekerken. Hala da aynı şeyi söylüyorum. Belki de bizim sizle kurduğumuz samimiyet buradan geliyor. Çünkü açık ve dürüst bir şekilde konuşuyorum. Okumayacağım hiçbir şeyi burada sizlere göstermedim, önermedim. Çünkü öyle bir şey yapmam zaten mümkün değil. Ama dediğim gibi alışveriş videolarında sizde gelen etkileşim arttıkça hoşuma gidiyor. Çünkü aldığım bir kitabı ben unutmuşken siz bana mesaj atıyorsunuz. Bunu ne zaman okuyacaksın? Haliyle çok mutlu oluyorum. Okumaya başlıyorum. Oradan tekrar konuşuyoruz sizlerle. Etkileşim varken bunu neden ben olumsuza, negatife çevireyim ki? O yüzden çok keyif alıyorum. Açıklaması da artık tek tek yazmaktan yoruldum. Bir aydır kimseye yazmıyorum. Nedeni bu olsun arkadaşlar. Şimdi derin bir nefes alıyorum. Çok konuştum, çok yoruldum ya. Vallahi açıklama yapmayı hiç sevmiyorum ama siz canlarım merak ettiniz diye ben kendimi yorarım. Hiç sorun değil. Evet, ilk önce başlıyorum kutuları açmaya. Buğra'dan çaldığım kitapları göstereyim sizlere. Markus Zusak, Köpek Düşleri. Daha önce biliyorsunuz Kitap Hırsızı videosuyla ben bahsetmiştim kendisinden. Kitap Hırsızı'nı çok beğenmiştim. Kanalda yorum videosu var, izleyin. Köpek Düşlerini sürekli erteliyordum. En sonunda Buğra'da gördüm. Dedim ki ben bunu alıp okumalıyım. Bir de bu hayvanlara olan aşırı düşkünlüğüm beni bakalım ne karşılayacak hiç bilmiyorum. Hiç istemediği bir hayata gözlerini açan bir çocuğun çırpınışlarına odaklanıyor. Of, ağlayacağım kesin gene. Ağlamak istemiyorum. Ama okuduğumda sizlerle mutlaka paylaşacağım. Çaldığım diğer bir kitap İçimdeki Müzik. Ben neden hep bu çocuktan duygusal gitmişim hiç bilmiyorum ama 11 yaşındaki Melodi'nin fotoğrafik hafızası vardır. Ben. Kafası bir kamera gibi gördüğü her şeyi kaydeder. Her şey değil de benim mesela anlar böyle kilitlenir ya, hani birinin bir anda hangi pozda durup, nerede, hangi mekanda, hangi zamanda bir cümle kullandığını beynim bazen kilitliyor. Bilmiyorum, var bende de öyle bir şey ama buna bakacağım. Şimdiye kadar tek kelime konuşmadım. Neredeyse 11 yaşındayım. Ay ben çok konuşuyorum. <laughs> Ben burada uyumuyorum ama bu kitabın ne kadar fazla aslında ödül aldığını biliyorum. 48 ödülü diye bahsetmiş. Bir dönem herkesin elindeydi. Sanırım artık benim de okuma dönemim geldi. Şimdi bir sonraki kitabım Ren'den. Ta-da-da-dam. Zaten Ren'i gördüğünüz zaman... Bunu niye gösteriyorum? <laughs> Bunu neden gösteriyorsam. Ren'i gördüğünüz zaman içinden çıkacak olan kitap belli. Montgomery, Yeşil'in Kızı Anne. Serinin kaçıncı kitabı bu? 6. kitabı. Hemen böyle rafı kontrol ediyorum. Ben bu arada 4'ü bitirdim. 5'e başlayıp düğün yapacağım. <gasps> Nasıl olmuş biliyor musunuz Anne? Ya Anne çok yaşlanmış, kıyamam. Arkada yine bu her zaman Anne'in bir cümlesini alıp paylaşıyorlar ya. Şimdi eve giderken aşıklar yolunda yürüyen eski hallerimizle karşılaşsak eğlenceli olmaz mıydı Diana? Çok eğlenceli olurdu bence. Yine iç baskısı. Ben zaten incelemesini yapmıştım ilk geldiğinde. Şöyle minik şeyi var. Ben bunu ayraç olarak kullanıyorum.
Yine arkada sözü yazılı ve bir kartpostal göndermiş En. Ren gerçekten bu işi yapıyor ya. Bana hala daha <laughs> Yeşilin en kızı. O videoların altına yazıyorsunuz hangisinden alalım diye. Arkadaşlar ben ilk önce Ren'den kendim satın aldım. Onu bir söyleyeyim yani. Ben onu satın aldım ama ondan sonra... Bu arada üstümüz çok benziyor değil mi? Acayip uyumlu oldu. <laughs> Şöyle de göstereyim. Satın aldım. Ondan sonra Ren'le iletişimimiz gerçekleşti ve bu kitaplar bana öylelikle geliyor. Yine iç baskısında bu arada çok güzel kedi var. Bu her çizilen hayvanın, her çizilen çizimin de bir anlamı olduğunu kitabı okuduğunuzda anlayacaksınız. Ren'e tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten En'i çok seviyorum ya. En'i acayip seviyorum. Beni oh böyle bulutların üstüne çıkartıyor. Şimdi gelelim, gelelim, gelelim benim Amazon'dan yaptığım alışverişe. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Fiyat yok ortada gene. Ben gene fiyatları unuttum. Aa, tamam. Bunu hatırladın mı? 20-21 lira olması lazım. Nietzsche ağladığında. Şöyle göstereyim. Eminim ki yine ayrıntı yayınlarından çıkan bir kitap. Çoğunuz okumuştur. İsim olarak çoğunuz biliyordur. Ben okumamıştım arkadaşlar. <laughs> Ve şimdi okumak için aldım. Aşırı merak ediyordum. Çok merak ediyordum ve kendimi hazır hissettim. Genelde ben bu kitap için çok net hatırlıyorum. Rahat 4-5 defa sepette hep durdu. Sonra ya şunu alayım, bunu ilk önce okurum deyip sepetten çıkarmıştım. Sahne, aktörler, konu, ümitsizlik. Aa, tam <laughs> ihtiyacım olan şey ümitsizlik. Zen ve motosiklet bakım sanatı, Lila ve Cuma'yı sevenler için bir düşünce romanı daha. Bir düşünce romanı. Nietzsche ağladığında yine yoğun ve sürükleyici, edebiyatla da düşünebildiğini gösteren müthiş bir örnek. Dediğim gibi şu an hiçbir yorumda, hiçbir düşüncede sarf etmeyeceğim, bulunmayacağım. Okumak istiyorum acilen. Ama okuduysanız bana şey yapar mısınız? Böyle motive edici, hemen oku, hemen oku yorumları yazarsanız da çok sevinirim. Şimdi ben bu ay az alışveriş yaptım aslında. Çünkü Haziran ayı benim için birazcık beni üzen bir ay oldu. O yüzden birkaç zamandır yoktum. Diğer aldığım kitaplara geliyoruz. Şimdi hangisini önce göstereyim bilemiyorum. Ya bunlar çok güzel, bunlar aşırı güzel. Virgilius. Şöyle göstereyim. Jaguar yayınlarından çıkan Aeneis. Şimdi bu kitapla beraber ben Roma'ya gidiyordum değil mi ya? Roma. Dünya Edebiyatı'nın en büyük eserlerinden olan Aeneis işte bu ünlü cümleyle başlıyor. Savaşların ve bir yiğidin şarkısını söylerim. Bayılırım. Ama bu arada ben hala İlyada'yı okudum. Odessa'yı okumadım değil mi? Evet, Odessa'yı hala okumadım. Onu okuduktan sonra buna başlayacağım. Çünkü arkadaşlar ben bu kitabı, biraz sonra göstereceğim bir kitabı okuduktan sonra bir ustaya başlayacağım. Bunu şimdi sizlerle paylaşacağım.
Bunu mutlaka okuyacağım. Aşırı derecede merak ediyorum. Jaguar'ın zaten ilk gördüğümde kapağıyla beni çok vurmuştu. Bu arada kapak resmini tekrardan göstereyim. Ben bunu kaç paraya aldım biliyor musunuz? Bunu 20-21 liraya almıştım. Bunu da ya 20 küsür aldım böyle. 20.80 olabilir, 20.90 olabilir. 21 liraya aldım diyebilirim. Aşırı derecede merak ediyorum. Bir diğer kitabı göstereceğim. Şimdi burada eğer dikkatli bir izleyiciyseniz aşağıya yorumlara A diye yazmanızı bekliyorum. Ama böyle A ya <laughs> ne diyorum ben? A yazmayın. Bir diğer aldığım kitap Yitirilen Cennet, John Milton. Şimdi bu kitaba geldiğimizde kutudan kurtuluyoruz. 2 tane kitap almışım, 3 tane kitap almışım. John Milton Yitirilen Cennet, Yiğit Yavuz çevirisiyle İthaki Yayınlarından çıkan baskısı. Şimdi ben şimdi diyorum da söylemek de istemiyorum, o yüzden geçiştiriyorum. Bu kitabın beni bağlayan en önemli noktası bu şekilde içlerinde fotoğraflarla yer alan baskısı oldu. John Milton'a bilhassa tecrübesine sunduğumuz Yitirilen Cennet dolayısıyla aşinayız. Shakespeare'in ardından İngiliz edebiyatının üzerinde en çok konuşulmuş, tartışma yürütülmüş isminin Milton olduğunu söyleyebiliriz. Tanrı'ya isyan ederek onunla savaş sonrasında şeytan adını alacak olan baş melek Lucifer ve onun isyanına katılmış olan meleklerin atıldığı cehennem çukurunda başlıyor. Bakalım Adem ile Havva'nın el ele kararsız ve yavaş adımlarla cenneti terk etmek üzere tenha bir yolda yürüdüklerine tanık oluruz. Önlerindeydi tekmil alem. Ben biliyorsunuz ki daha önce Pegasus yayınlarından çıkan Kayıp Cenneti. Kayıp Cenneti değil mi o? Evet, Kayıp Cenneti'ni almıştım. İkisi arasında çok büyük farklar var. Bunun için videoyu bekleyin arkadaşlar. Şimdi ben bunu okuyacağım. Okuyup bitirdikten sonra hem Pegasus'u hem İthaki'yi okuyacağım. İki çeviriyi de, iki yayın evini de, iki kitabı da her açıdan karşılaştırarak sizlerle paylaşacağım. O baskılı olanın yanında bir de şöyle bir şey var. Ya yalnız bir şey, ben şu an var ya bunu, videoyu kapatıp bunu incelemek istiyorum derin derin. Okuyacağım hemen diye açmadım bile doğru düzgün. Bunu okuduktan sonra geniş kapsamlı bir video çekeceğim. Benim bunları almamdaki neden, ilk önce Yitirilen Cennet okumak istememdeki neden Dante'ye başlayacağım. İlahi Komedya'ya başlayacağım. Hala daha nereden alayım konusunda çok kararsızım. Sizlerin de önerileriniz varsa ama gerçekten okuduysanız lütfen yazın aşağıya. Ona göre alayım. Oğlak sanırım yok. Alfa sanırım şu an biraz başta gidiyor. Bilmiyorum, bakacağım. Dante okuyacağım için ve Dante tüm bu önemli isimlerden esinlendiği için ilk önce ben bunları okumak istedim. Onun arkasından da İlahi Komedya gelecek. Şimdi bir diğer kitap. Ben geçtiğimiz zamanlarda bir yazarın kitabından bahsetmiştim sizlere. Matt Haig.
Domingo'dan gelen bir kitap bu. Matt Haig, kitabın adı neydi? Zamanı Durdurmanın Yolları. Biliyorsunuz çok sevmiştim ama sonu çok hızlı bulmuştum. Şimdi Matt Haig'den yeni bir kitap geldi. Gece Yarısı Kütüphanesi. Şöyle ön kapağını göstereyim. Yaşamla ölüm arasında bir kütüphane var dedi. Bu kütüphanedeki raflar sonsuza kadar gider. Her kitap yaşamış olabileceğin başka bir hayatı yaşama şansını sunar sana. Ah, ne kadar doğru bir cümle. Farklı seçimler yapmış olsan şu an nasıl bir hayatın olacağını görürsün. Kesinlikle var ya, beni şu an kitledi yani. Jodi Picoult falan yorum yapmış yalnız ha. Ha bu nasıl? <laughs> Ne biçim konuşuyorum ben bu videoda? Hiç yakışmıyor bana. Gerçekten bu kitabı çok merak ediyorum. Goodreads'da yılın en iyi romanı olarak görülmüş 2020. 42 dile çevrilen, uluslararası çok satan Domingo'dan gelen bir kitaptı. Bunu da hemen okuyacağım ve büyük ihtimalle bunun da yorumu gelecek. Çünkü Matt Haig'in kalemini sevdim. Şimdi videonun en önemli yerine, en önemli kısmına geliyoruz. Önce kutuyu sizlere göstermek istiyorum. Kutu Kutu Kitap. Hayatımızın yeni aşkı. Arkadaşlar bu kutunun içerisinde çok güzel seçkiler var. Gerçekten çok seçkin bir ekip tarafından özenle seçiliyorlar. Kutuya konuyor ve yanında çok güzel ayraçlar, kartpostallar ekleniyor. Tabii ki bu her özellik göz önünde bulundurularak oluşturulan bir kutu. Kutu Kutu Kitap uygulaması 2 sene boyunca aslında çocuk seçkileri kategorisinde hizmet veriyor. Fakat bu aydan itibaren, Haziran ayından itibaren, şimdi bunu hışırdattığım için konuşmamı kestim. Haziran ayından itibaren de yetişkin kategorisinde seçkiler vermeye başladı. Ve bu ayın sonuna kadar sizler için geçerli olacak bana özel tanımlanmış %30 indirim kodumuz var. Kutunun içeriği için Instagram hesaplarından zaten girip detayları öğrenebilirsiniz. Kutu Kutu Kitap. İlk gelen kitabımı şöyle göstereyim. Thomas Olde Heuvelt, Büyü. İşte bahsettiğim kitap buydu. George Martin ve King'in övgüler yağdırdığı kitap. Nemesis kitaptan çıkmış. Ben aslında Nemesis elimde bir iki tane olması lazım. Bilmiyordum. King şöyle bir cümle kullanmış. Lanetli bir kadın ve içinde yaşayanlarla birlikte hapishaneye dönüştürdüğü tutsak bir kasaba. Büyü gerçekten orijinal bir hikaye. Martin ise tüyler ürpertici, sürükleyici ve farklı bir hikaye. Bu yılın en iyi korku gerilim romanlarından biri olacağına eminim yazmış. Bu arada sanırım bunun da film ya da dizisi vardı. Lanetli bir kasaba, 17. yüzyıl. Bayılırım yüzyıllar, eskiler. Bunu okuyacağım. Kesinlikle bunu okuyacağım. Biraz sanırım korkmaya ihtiyaç duyduğumda hemen okumaya başlayacağım. Evet. Kızlar, yazar çok yakışıklı değil mi? <laughs> Babyface sevenler için hemen bu kitabı temin edebilirsiniz diyeyim. Bunu bakmanızı öneriyorum çünkü King ve Martin önermiş. Diğer ikinci kitap ise, ya bunu en sona saklayacağım, bunu göstereceğim. Bir dakika, dizisi olan buydu, bu değildi.
Suçlu hem de çok suçlu. Evet. Şöyle göstereyim. Hep kitaptan çıkan bir kitap bu da. Romanları çok satanlar listelerinden hiç inmeyen Liane Moriarty, Sırlara, Dostluğa, Kıskançlığa, Evliliğe dair gerilim dozu yüksek bir roman. Aa evet. Harika bir hafta sonunu kötü ne yapabilir? Arka kapak yazısıyla yola çıkıyor. Sıradan bir gün aslında ne kadar sıra dışı olabileceğini hiçbiri tahmin edemezdi. Bunun sanırım dizi ya da filmi var, emin değilim ama bu kitabı da kesinlikle ve kesinlikle okuyacağım. Bu arada kalınlıkları da gayet iyi. Kaçmış? 400. 4. Yine tutturdum ya. 450. 445. Şimdi bu kitabı ise aşırı derecede merak ediyorum. Ben sanırım aslında ilk önce bunu okuyacağım. Çünkü gerçek bir hayat hikayesinden alınma. Karanlığı Yiyenler. Kapak resmine bakar mısınız? 2012'nin en iyi 10 kitabı içerisinde bu arada kendisi. Orwell ve Edgar ödül adayı 2012 yılında yine geçerli. Ben buna böyle bir baktım, inceledim. Hemen dedim okumaya başlayayım dedim. Sonra dedim ki bir kendini tut. Bölüm 2 bölümlere ayrılmış bir şekilde yazılmış bu kitap. Ben bunu kesin okuyacağım ve evet 6 bölümden oluşuyor. Tokyo sokaklarında yok olan genç bir kadının ve onu yutan kötülüğün gerçek hikayesi diye. Yine bir kadın şeyi var burada. Topuklu ayakkabı düşen bir kadın. Çok iyi yapılmış ya. Ben kapağı tekrar sizlere göstereyim. Times Guardian hepsi çok güzel şeyler yazmış hakkında. Bunun yanı sıra bunu ben tabii biraz parça pinçik etmişim. <laughs> Atalım. Şöyle bir zarfın içerisinde harika bir kartpostal geliyor. Bu arada kutu mekanının İzmir olduğunu düşünüyorum. Her yerden öyle bir esinti alıyorum ve hemşeri olarak aşırı derecede memnunum. İzmirli İzmirli'ye. Yine iki tane ayraç koymuşlar. Bir tanesi kedili, bir tanesi böyle tramvaylı. Şundan bende vardı sanırım da bu kedi çok tatlış oldu. Yine benim için burada yer alan bir mektup var. Dediğim gibi kutu kutu kitap için Instagram'dan hemen iletişime geçebilirsiniz. %30 indirim kodunuzu ise şimdi söylüyorum. Betül'den 30. Buraya aşağıya da şöyle bir Betül'den 30 yazalım. Bu kodu verdiğiniz zaman sitesinde kitapları %30 indirimle alabiliyorsunuz. Kitapların bu arada fiyatını buradan tekrar size söyleyeyim. Aylık 54.90, 6 aylık ve 12 aylık olarak rakamlar indirimli olarak değişiyor. 54.90 %30 indirimde sadece bu ayın sonuna kadar benden geçerli olarak kazanıyorsunuz. Vallahi bence arkadaşlar bu kutuyu kaçırmamanız gerekiyor. Önümüzdeki ayın seçkilerini daha şimdiden merak ediyorum. Evet, bir alışveriş ve gelen videonun daha sonuna geldik. Bence çok güzel kitaplarım oldu, öyle düşünüyorum ama dediğim gibi önceliğim şu aldığım iki kitap. Bunlar için deliriyorum çünkü dehşet bir liste yaptım kendime. Dante için yayın evlerini lütfen aşağı yorum olarak yazın ve videoyu izleyen bütün hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız. Bir sonraki videoda da sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.